Çam ağacı, havalar soğudu. Göçmen kuşlar sıcak ülkelere gitti. Sonra kırlangıç kuşu yaralandı. Sonra sıcak ülkelere gidemedi. Sonra palamut ağacına gitti. Palamut ağacı dedi ki sen benim palamutlarımı yersin dedi. Kabul etmedi. Sonra başka ağaçlara gitti. Onlar da kabul etmedi. En son çam ağacına gitti. Çam ağacı iz, eh, izin verdi. Sonra kırlangıç kuşu çam ağacının dallarına uyudu. Sonra sonra kış kar yağdı, rüzgar çıktı. Kar dedi ki çam ağacının dallarına dokunma, orada kırlan, kırlangıçlar uyuyor. Sonra çam ağacı hep yeşil kaldı.